Bir zamanlar bir kasabada yaşayan genç bir çocuk vardı. Derslerinde çok zayıf olduğu için sınavlardan çok düşük notlar alıyordu. Bu yüzden okulun tüm öğretmenlerinin gözünde çok kötü bir imajı vardı. Öğretmenler onu sevmiyor. Sınıf arkadaşları ise onunla alay ediyordu. Kendine olan güveni de derslerinde zayıf olduğu için çok düşüktü. Bu durumdan dolayı ailesi de çok üzgündü. Kendisi de okulda kötü bir öğrenci olarak tanındığı için çok sıkıntı çekiyordu. Sık sık çalışmak için çaba harcıyor. Ancak bir süre sonra sıkılıyor ve ders çalışmak istemiyordu. Aklı çok huzursuzdu. Bu yüzden uzun süre odaklanıp ders çalışamıyordu. Kendini geliştirmek istiyordu ama bunu nasıl yapacağını bilmiyordu. Bir gün arkadaşlarından biri, kasabalarına yakın bir yerde birkaç günlüğüne bir zen rahibinin kaldığını söyledi. Arkadaşı, çok bilge olduğu söyleniyor. Ona gidip görüşmelisin. Belki sana yardımcı olabilir, dedi. Ertesi gün genç çocuk sabah, erkenden zen rahibinin kaldığı yere doğru yola çıktı. Oraya vardığında zen rahibi meditasyon yapıyordu. Genç çocuk rahibin karşısına oturup, rahibin meditasyonunu bitirmesini bekledi. Bir süre sonra zen rahibi gözlerini açtığında, genç çocuk rahibe saygıyla eğildi. Zen rahibi şefkatle çocuğa baktı ve neden geldiğini sordu. Çocuk ağlamaya başladı ve "Efendim, lütfen bana yardım edin. Derslerimde çok zayıfım. Sınıfta öğretmenler bir şey anlattığında hiçbir şey anlamıyorum. Evde çalışmaya çalıştığımda, ders çalışmak istemiyorum ve bir süre sonra çalışmayı bırakıyorum. Bu yüzden okulda çok kötü bir imajım var. Ne yapacağımı bilmiyorum. Lütfen bana yardım edin," dedi. Zen rahibi onu teselli etti ve şöyle dedi. "Endişelenme arkadaşım, senin gibi bu sorunu yaşayan birçok öğrenci var. Ama senin kendini geliştirmek istemen beni mutlu ediyor. Bu nedenle, bugün sana bazı ipuçları vereceğim. Bu ipuçlarını takip ederek hem zihninin odaklanmasını artırabilir, hem de daha kısa sürede daha fazla ders çalışabilirsin. Bu nedenle dikkatlice dinle." Çocuk dikkatlice dinlemeye başladı. Zen rahibi devam etti ve şöyle dedi. "Öncelikle kendini değersiz olarak görmekten vazgeç. Başkalarının yargılarına göre kendini yargılama. Zihnimiz çok güçlüdür. Düşündüğümüz şey oluruz. Kendini değersiz hissedersen, değersiz olursun. Kendini değerli hissedersen, değerli olursun. Bu nedenle, kendinin başkalarından daha aşağı olmadığını, ve tamamen yetenekli olduğunu her zaman inan. İkinci olarak, meditasyonla odaklanmanı artır. Eğer daha kısa sürede daha fazla ders çalışmak ve okuduklarını bir kerede hafızana almak istiyorsan, odaklanmanı artırmalısın. Odaklanmanı artırmak için nefesine tam dikkatini vererek meditasyon yapmaya başlamalısın. Meditasyon sırasında konsantrasyonun artacak. Bunun dışında, odaklanmanı artırmak için meditasyon sırasında geriye doğru sayma yapabilirsin. Bunu yapmak için nefes alırken nefesine odaklan ya da zihninde herhangi bir mantra tekrarla ve nefes verirken zihninde elli say. Sonra tekrar nefes alırken nefesine odaklan ya da zihninde herhangi bir mantra tekrarla ve nefes verirken kırk dokuz say. Bu şekilde elliden bire kadar geriye doğru say. Bu, zihninin odaklanmasını artıracaktır. Odaklanman arttığında, daha kısa sürede daha fazla ders çalışabileceksin. Üçüncü olarak, kendini disiplin altına al. Eğer derslerinde başarılı olmak istiyorsan, kendini disipline etmelisin. Tüm gününün bir programını yap. Bu programa belirli bir saatte yemek yemek, belirli bir saatte uyumak, belirli bir saatte kalkmak ve her gün belirli bir saatte ders çalışmak dahil olsun. Ders çalışma saatlerini belirlemeli ve her gün aynı saatte ders çalışmalısın. Belirli bir saatte her gün herhangi bir iş yaptığımızda, vücudumuz o işe hazır hale gelir. Örneğin, her gece saat dokuzda uyuyorsan, gece saat dokuz olduğunda uykun gelmeye başlar. Aynı şekilde, her gün belirli bir saatte ders çalışırsan, zihnin o saatte bilgi almaya hazır hale gelir. Bu nedenle, günlük rutin programını yap ve tüm işlerini bu programa göre yap. Bunu yaparak hayatın disipline edilmiş olur ve sadece disiplinli bir hayat ilerleme yolunda ilerleyebilir. Dördüncü olarak, her zaman sınıfta mevcut ve uyanık ol. Öğrenme her zaman sınıfta başlar. Eğer sınıfta mevcut ve uyanık olmazsan, öğretmeninin ne öğrettiğini anlayamazsın. Ve sınıfta uyanık olup öğretmeninin ne öğrettiğini anlarsan, eve döndükten sonra sadece tekrar etmen gerekir. Ve böylece evde uzun saatler ders çalışmana gerek kalmaz ve diğer etkinlikler için zaman ayırabilirsin. Bu nedenle, sınıfını asla kaçırma ve sınıfında her zaman mevcut olmaya ve uyanık olmaya çalış. Eğer bir şey anlamazsan, öğretmenine sormaktan asla çekinme. Beşinci olarak, fiziksel ve zihinsel sağlığına dikkat et. Bir öğrencinin iyi bir fiziksel ve zihinsel sağlığa sahip olması çok önemlidir. Dengeli bir diyet ve egzersiz, iyi bir fiziksel ve zihinsel sağlık sağlayabilir. Vücuduna göre ne kadar yiyeceğe ihtiyacın olduğunu bilmelisin.
Ders çalışmaya başlamadan önce ağır öğünler alma, daha ziyade hafif ve kolay sindirilebilir yiyecekler, A L V günlük diyetine ıslatılmış badem, kuru meyveler ve kabak çekirdeği ekle. Bu, beynine güç verecek ve hafızanı artıracaktır. Brahmi, Shankpushpi ve Ashwagandha gibi bazı bitkiler de beyin gücünü artırabilir ve zihinsel sağlığını iyileştirebilir. Bu sadece stres seviyeni azaltmakla kalmayacak, aynı zamanda uyku kaliteni de artıracaktır. Her gece derin bir uyku alırsan, gündüz daha uyanık olacaksın ve derslerine daha iyi odaklanabileceksin. Ayrıca, her gün en az otuz dakika egzersiz yapmalısın. Bu, seni fiziksel olarak formda ve aktif tutacaktır. Dengeli bir diyet uygulamak, egzersiz yapmak ve diyetine bazı kuru yemişler ve bitkiler eklemek, fiziksel ve zihinsel sağlığını iyileştirebilir. Eğer iyi bir fiziksel ve zihinsel sağlığa sahip olursan, derslerinde de kesinlikle başarılı olacaksın. Altıncı olarak, dikkat dağıtıcı unsurları en aza indir ve ders çalıştığın şeylerin kısa notlarını A L V kendine odaklamak için iyi bir yer seçmek, ders çalışmanın ilk adımı olabilir. Bu nedenle, her gün çalışmak için sessiz ve dikkat dağıtıcı unsurlardan uzak bir yer bul. Aile üyelerine ders çalıştığın zamanı bildir ve onlardan sana alan vermelerini ve sessiz olmalarını iste. Bu, derslerine daha iyi odaklanmana yardımcı olacaktır. Cep telefonunu sessiz moda al ya da bildirimleri kapat. Yatakta ders çalışmamaya çalış, çünkü yatak genellikle uyumak ya da dinlenmek için kullanılır ve yatakta ders çalışırken uykun gelmeye başlar. Bu nedenle, her zaman sandalyede ve masada ders çalışmaya çalış. Uzun süre oturmaktan yorulduğunda, birkaç dakikalık kısa bir ara ver. Bu arada müzik dinleyebilir, biraz yürüyebilir, meditasyon yapabilir, hafif bir atıştırmalık yiyebilir ya da seni yenileyen herhangi bir işi yapabilirsin. Ara verdikten sonra tekrar ders çalışmaya oturduğunda, ders çalışırken öğrendiklerini daha kolay kavradığını göreceksin. Ders çalışırken kısa notlar almayı unutma. Notlar, bilgiyi uzun süreli hafızanda saklamana yardımcı olabilir. Yazılı notlar, okuduğumuz şeylerden daha uzun süre hatırlanır ve bu, sınavlarınız sırasında tekrar etmeyi de kolaylaştırır. Zen rahibi bunları anlattıktan sonra genç çocuğa baktı ve "Arkadaşım, eğer bu ipuçlarını takip edersen, odaklanmanı artırabilir ve derslerinde iyi bir şekilde ilerleyebilirsin. Bunun dışında, sınavlarından da iyi notlar alabilirsin" dedi. Ardından Zen rahibi sessizleşti. Genç çocuk, Zen rahibine bu ipuçlarını hayatında uygulayacağına dair söz verdi Ve rahibe saygıyla eğilerek oradan ayrıldı. Sevgili arkadaşlar, eğer siz de derslerinizde ilerlemek istiyorsanız, bu ipuçlarını hayatınızda uygulamalısınız. Bu sadece derslerinizde ilerlemenize yardımcı olmayacak, aynı zamanda odaklanmanızı ve konsantrasyonunuzu artıracak ve bu da hayatınızın diğer alanlarında da faydalı olacaktır. Bu nedenle, bu ipuçlarını hayatınıza birer birer uygulamaya başlayın. Çünkü her gün küçük bir ilerleme büyük sonuçlara yol açar.